Merhaba çocuklar, biz şimdi arabadayız. <laughs> Ne dudisi kız? <laughs> Şimdi AVM'ye gidiyoruz ama arabada da böyle bir tekerleme kitabımız var. Şimdi bir tane tekerleme okuyalım. Hangisini okuyalım? Bu bizim tekerleme kitabımız. Hangisi geldi? Bu direkt bu.
Hayır.
Baykuş.
En başta.
Tamam. En baştan mı? Ha, en baştaki de palyaçoymuş. En baştaki tekerleme kitabını söylüyorum. Nil, hazır mısın? Ayşe Hanım'ın keçileri hop hop hopluyor. Sen de söyle.
Ayşe'nin teyzesi hop hop hopluyor.
Arpa saman istiyor.
Arpa saman istiyor.
Arpa saman yok.
Arpa saman yok.
Kilimci de kilim dokur.
Kilimci de kilim dokur.
İçinde bülbül okur.
İçinde bülbül tutur.
<laughs> Okur okur. İki kardeşim olsa,
İki kardeşim olsa,
biri ay biri yıldız,
bir ay bir yıldız,
biri oğlan biri kız, biri oğlan biri kız.
Biri oğlan biri kız.
Hop çikolata çikolata,
Hop çikolata çikolata.
akşam yedim salata. Esne hop ağzına aslan kaçtı.
Bir tane bir daha söyle.
Kız senin baban maraba.
Kız senin baban merhaba.
Merhaba. O zaman sana merhaba.
Anne, hayır.
Dur ben şimdi çok güzel. Bak burada bir tane cik cik civelek var. Onu söyleyeceğim. Ne o ne? Ne?
Burada.
Ne bunda? Hep senin dediğin yeri mi okuyacağız?
Hayır burada.
Tamam. Arıyı mı okuyalım? Okuyorum. Hazır mısın?
Hayır.
Senin uykun mu var? Esniyorsun. Okuyorum. Dağdan getir hop hop.
Dağdan dedi hop hop hop.
Ayağında altın top.
Ayağında altın da dip dip dip.
Dip dip dip. Vızır vızır vızıldar.
Vızır vızır oynayacak.
Petek petek bal yapar.
Pıtı pıtı baba yapayım.
Arıcık toplar getirir.
Acı tipi bitirir.
Kendi yemez yedirir.
Sen diyemez yedirir.
Tamam, çok güzeldi. Aferin sana.
Şimdi boyama çalışacağım.
Boyama challenge mı? Tamam.